Gökyüzündeki bazı nesnelerin yıldızlara göre hareketli olduğu binlerce yıldır biliniyor. Eski Yunanlılar gökyüzünde dolaşan bu nesnelere Asteres planetae, gezen yıldızlar demişler. Ancak o zamanlar her şeyin dünya çevresinde dolandığı sanıldığından bir gök cisminin gezegen olması için gökyüzünün yıldızlardan oluşan fonunda hareketli olmasının yeterli olduğu düşünülüyordu. 1800'lerin ortalarından sonra Güneş sistemi 9 gezegen ve çok sayıda küçük gezegenden oluşan bir sistem olarak kabul ediliyordu. Bunların yanı sıra kuyruklu yıldızların da Kuiper kuşağı olarak adlandırılan ve Neptün'ün yörüngesinin ötesinde bulunan bir kuşakta yoğunlaştığı düşünülüyordu. Kuiper kuşağı 1992 yılına kadar yalnız kuramsal olarak öngörülüyordu. 1992'den sonra Plüton'un yörüngesini de içine alan bu bölgede bir takım buzlu gök cisimleri keşfedilmeye başlandı. Keşfinden sonra Plüton'un durumu sorgulanmaya başlandı. Ardı ardına keşfedilen Sedna ve Quaoar gibi büyüklükleri Plüton'unkine yaklaşan Neptün ötesi cisimler tartışmaları iyice alevlendirdi. 29 Temmuz 2005'te keşfi duyurulan ve adı Eris konan gök cismi bardağı taşıran damla oldu. Çünkü Eris Plüton'dan büyüktü. Gökbilimciler, gelişen teleskoplar ve görüntüleme teknikleri sayesinde benzer gök cisimlerinden daha yüzlercesinin keşfedilebileceğini düşünüyorlar. Bu gelişmeler üzerine Uluslararası Astronomi Birliği, Ağustos 2000